Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar yine bir iki tane takipçimin ricası üzerine Direkli diye bir köye geldim. Onun da abi yine unuttum.
Eski Ayandun Mahallesi.
Eski Ayandun Mahallesi'ni gezeceğim. Ama bu Direkli köyü de gerçekten o kadar büyük bir köy, o kadar yaygın bir köy ki ben buraya yarım saatte buldum. Bayağı zor buldum burayı. Arabayla da Çayköy'ünde, yani deniz sahilden buraya bir yarım saatte geldim. Yarım saatte buralarda dolaştım. Etti bir saat. Şimdi arkadaşlar köyün girişinde iki tane abiyle tanıştım. Tam köyün girişi burası. Bu abiler şimdi bana ve size bu köyü mahallelerini anlatacaklar. Kaç mahalleden oluşuyor diye. Evet abim, benim kafam karıştı. Size dedim ya.
Ya.
Şimdi burası komple Direkli Köy diye geçiyor.
Direkli.
Evet.
Direkli diye geçiyor.
Tabii Direkli Köyü.
Direkli Köyü kaç mahalleden oluşuyor abi?
Direkli Köyü, Kesağası, Abaza Köyü, Galasa, D Köyü, bir de Eski Ayandun Mahallesi 5 mahalleden oluşuyor.
5 mahalle.
5 mahalle.
5 mahalle.
En büyük mahalle hangisi bunların?
En büyük mahalle şu an Eski Ayandun
En büyük burası şimdi.
Eski
Mahallesi.
Evet.
Ayandun değil mi?
Tabii.
Eski Endi mahalle büyük.
Yani gerçekten şey olarak böyle köy olarak çok yaygın mahalleleri var.
Büyük. Burası. Evet.
Değil mi?
Tabii.
Evet.
Aslında bu köyü 2'ye 3'e bölmek lazım <laughs> muhtarlık olarak.
Muhtarlığını ikiye bölmek gerekiyor aslında.
Değil mi?
Evet. Gerekiyor da.
Şimdi öteki köy çok uzak. Hani aslında hep ayrı ayrı köy bunlar.
Evet.
Tabii ayrı ayrı, ayrı ayrı mahalle şu an ama her mahalle büyüdü.
Ayrı. Mahalle ama tek muhtarlık şimdi.
Onu diyorum işte.
Ya.
Neyse ben şimdi bu köyden başlayacağım, sizin köyden çekmeye. Öteki mahalleleri de çekebilirsem drone'la çekeceğim. Yani ulaşabildiğim kadar. Ondan sonra da inşallah hoşunuza gider, seyredersiniz.
İnşallah.
İnşallah.
Ne gün açık şey gösteriyor?
İnşallah pazar günü.
Bu pazar mı?
Önümüzdeki pazar yayına düşecek inşallah.
Tamam.
Hayırlısı olsun.
Ya inşallah abi.
Oldu, size çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ ol.
Biz teşekkür ediyoruz köyümüzü tanıttığınız için.
Çok sağ ol.
Bütün
Başka bir şey söylemek ister misin?
köyümüz çok güzel. Biz de tatile geldik. Biz de İstanbul'daydık zaten.
Öyle mi?
Tabii biz de tatilimizi köyümüzde geçiriyoruz.
İstanbul'dasınız. Zaten bu videoları ben gurbetçiler için, yani ille yurt dışında gurbetçi değil, tüm
Ya.
Yani
Türkiye'de bizim buralar çok göç veren yerler.
tabii.
Ondan dolayı tüm gurbetten istiyorlar insanlar.
Yani biz de onun için zaten geldik. Siz de onu tanıtıyorsunuz. Çok memnun olduk.
Aynen.
Çok güzel.
İnşallah herkes sever.
İnşallah.
Beğenerek izler.
İnşallah, inşallah. Sen bir şey diyecek misin abim?
Ama ben burada alıyorum devam bu köyde.
Sen burada kalıyorsun. Değil mi? Yazda biraz şenleniyor buralar.
Böyle yazın iyi.
Yazın iyi, ondan sonra
Kışın da iyi. Boş kalmıyor. Yollar açık kalıyor. Açılıyor. Evet.
güzel. Oldu, ben gezmeye başlayayım o zaman.
Çay içelim bir çay.
Tabii çay işte öyle gezelim.
Çay içelim. İçelim çayı hadi.
Çayları doldurup ya içelim, ondan sonra çekimini yaparsın.
<laughs>
Yani.
Evet arkadaşlar, yine güzel bir aileye misafir oldum. Çayımızı içtik. Sohbetimizi yaptık. Şimdi köyün girişinden böyle yürümeye başladım. Bu köyün ismi Aşağı Ayandon'du galiba arkadaşlar. Anladığıma göre burası eski bir Rum köyüymüş. İsim de zaten Ayandon. İsimden belli. Yani köy derken yani aslında bir mahalle. Karşıdaki dağları görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir yüksek çıktım bu sefer. Yani bayağı yüksek bir rakam. Denizden bayağı uzağız şu anda. Şimdi burada yeni yeni evler var. Burası da yeni yapılmış. Selamünaleyküm. Dostlar, şimdi köye girerken Almanya'dan bir gurbetçi abiyle yine tanıştık.
Hamza Demirel.
Stuttgart'tan geliyordun değil mi?
Evet. Stuttgart Ludwigsburg'dan.
Stuttgart, Ludwigsburg'da bir de.
Evet. Aynen.
Aa, tamam, bize yakın arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz Bopfingen'deyim. Ailene yakın.
Evet.
İzine gelmiş. Ne zaman geri dönüyorsun?
Ben 29'unda dönüyorum.
29'unda dönüyorsun.
Evet.
Güle güle oturun inşallah.
Teşekkür ederim.
Yani ne kadar yüksek olduğumu görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün de normalde yağmur göstermişti. İnşallah yağmaz. Ama tepelerde kara bulutlar var. Ama çok güzel bir köy. Çok misafirperver bir köy gerçekten. Burası benim hoşuma gitti. İnsanları çok güler yüzlü. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Dünya küçük denir ya. Burada yine bir takipçime denk geldik. İsim neydi kardeş?
Şenol Yalçınkaya.
Şenol Yalçınkaya kardeşime denk geldim.
Ayazköy'ü Ağaku Mahallesi'nde.
Ayazköy'ü A mahallesinden.
Evet, Türk.
Benim takipçilerimdenmiş. Beni hemen tanıdı.
Evet abi. Seni yıllardan beri takip ediyoruz yani.
Kendisine çok teşekkür ederim.
Gerçekten biz de size teşekkür ettik abi.
Şimdi buradan biraz bir aşağı doğru yürüyeceğim. Çok güzel bahçeleri var gerçekten. Ondan sonra galiba geri dönüp o yol kavşağından sağdan doğru aşağı gitmem gerekecek. Bakalım burası ne kadar böyle gidiyor. Burada da gördüğünüz gibi böyle güzel bir bina var. Yine bu köyün de çok gurbetçileri var. Birkaç gurbetçi aileyle tanıştık, sohbet ettik. Güzel oldu. Arkadaşlar yine güzel bir misafirperver aileye denk geldim.
Şöyle bir baksana.
Ya dedi buradan geçiyorsun, bizi çekmeyeceksin. Ben de dedim çekerim ama ne anlatacaksınız?
Ha. Ha.
<laughs>
Bir yere karla türkü bile çağırıyor.
Dün namazdaydım ben orada.
Efendim?
Torunları geldi, oğlanı geldi. Onlara ekmek yapıyor. Şimdi koyun da
Şimdi siz
Ha.
kesecek.
burada köyde mi yaşıyorsunuz hepiniz?
Ha. Aha.
Aha.
Gurbette olan, Almanya'da olan?
Bu ara.
O biz de Almanya'dayız.
Ha,
Mutfağımda bu da gidiyor.
Bunlar.
Almanya'nın kesin Ludwigsburg'tur.
Ha. Bunlar.
Tabii iyi Iserlohn ya Ludwigsburg zaten.
Ha.
Ludwigsburg'dayız. Ludwigsburg'da Stuttgart.
Ludwigsburg bize yakın. Ben de Bopfingen'de kalıyorum Almanya'da.
Ha.
Bu yerde mi kalıyorsun?
Evet.
Ha işte öyle soracak.
Ha, İsim ne?
Nihat.
Nihat.
Bunlara yakınsın sen.
Mehmet.
Efendim?
Mehmet.
Dedin ya ben Ekrem'i tanıyorum diye. O Bopfingen'de oturuyordu işte.
Aha.
Ha.
Bunun ismi de Mehmet. Mehmet değil, Mehmet değil.
Aa, Mehmet abi tamam güzel. Almanya'da veya Türkiye'de birisine selam söylemek istediğiniz birisi var mı?
Var. Oğlanı var Almanya'dan işte mi? Söyle aslana.
Kimin oğlu var?
İnternette isteyecek.
Benim.
Söyle.
Selam söyle aslana. Şöyle gel.
Selam söylemesini unuttu.
Ha.
<laughs>
Aslan sen gelince de yapacağız. Bak o da yapıyoruz bu türü.
Evet dostlar, görüyorsunuz, hem bizi çek dediler hem bir şey
Oğluma Aslı'na selam ederim, gözlerinden
Kızından gelince
anlatmıyorlar.
öperim.
sana da yapacağız.
Çoluğuna çocuğuna hepsine selam ederim, gözlerinden öperim.
Sağlıklı gelince.
Sağ olun.
Ha.
Allah daha güzel böyle ortamda nasip etsin
Torunlarıma Ersin,
Bir şey
size inşallah.
Barış, Emre, hepsine.
söyleriz. Bak Hamza da geldi. Hamza'yı da çek.
Hamza gel.
Hamza.
Hamza'yı da çek.
Ha.
Torunlarımın hepsine selam ederim.
Ha, ondan görüştük zaten.
Bak sağlıklı gelince bunu da yapacağız.
Ondan görüştük.
Onun da Allah'ın
Ha.
İlk röportajı biz yaptık.
kızıyla böyle sağlıklı gelince.
Aynen.
Hepsine çok selam söylüyoruz.
O damadım, bu da kızım.
Benimkiler de bu Almanya'da.
Hep akrabayız, yabancı yok.
Kızlarım, oğlanım, torunlarım.
Hep torunlarıma selam ederim.
Aynen.
Hepsinin gözlerinden öperim.
Ben de hepsine selam ediyorum. Gözlerinden öpüyorum çocuklarımı.
Ama onlara haber vermeniz lazım. Pazar günü seyretsinler ki bu selamları görsünler.
Pazar günü bu hafta mı?
Kaçta mesela?
Söyleriz.
11'de yayında olacak inşallah pazar günü.
Ha.
Ben söylerim. Telefon numarası var onun.
Hepsine selam söyleriz Almanya'da olanlara bizim işte hep yeğenlerimiz filan.
Kaçıncı kanayadaymış? Kaçıncı kanaldasın sen?
Kanalın ismi Nihat Yavuz. YouTube'da.
Ha.
Nihat Yavuz.
Bu üzerine olan yer.
Ha tamam.
Tamam.
Ha.
YouTube'a girip Nihat Yavuz yazarsanız çıkar.
İzlenince meşhur olursun daha iyi.
Abone olmayı unutmayın.
Çeksene yapraklarını filan.
Bak bizim köyümüz gidiyor depreme böyle.
Fırın yanıyor, ateşleri falan çek. Ha. Şimdi biz yaprak da buluruz.
Buradan köyün merkezine gidiyor. Cami minaresini gördüm. Şurada yukarıda da bir ahşap ev var. Onun da içinde oturanlar var galiba. Çünkü tadilattan geçmiş. Kıt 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 kıt. Bayılıyorum bu tavuklara. Allah. Kıt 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 kıt. Güzel bir ahşap ev. Bunu da güzel yapmışlar. Üstündeki tahıl ambarını koruyup beton direkler üstüne oturtturmuşlar. Yine böyle eski köy evlerini yaşatıyorlar. Güzel.
Evet, inmişim şu anda caminin önüne. Böyle gördüğünüz gibi küçük bir camileri var. Burası da devam ediyor. Buradan doğru yürürüm büyük ihtimalle. Burası yıkılmış. Burası da Atatürk büstü var. Ya eski bir sağlık ocağı ya bir eski ilkokulu. Eski Ayandun Camii. Vallahi böyle yemyeşil. Yeşiller içinde bir köy. Burada yine eski bir ahşap bina var. Eski bir köy evi var. Her köyde olduğu gibi benim meşhur sarı kızlarım geliyor arkadaşlar. İki tane. <laughs> Böyle kaçma. Böyle güzel boncuklarını da takmışlar. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı. Mükemmel hayvanlar gerçekten. Şimdi burada ufak bir güzel ablalarla sohbet yaptık. Aşağıda bir köprü varmış, yıkıkmış galiba. İlla oraya git o köprüyü de çek dediler. Şimdi bakayım fazla da bir uzak değilse oraya da gideceğim. Yani gördüğünüz gibi böyle güzel yaşam alanları var. Güzel bir köy gerçekten. Evet, şimdi böyle hakiki eski çocukluğumdan hatırladığım köy yolundan doğru ablaların dediği köprüye doğru yürüyorum. Aşağıda bir taş yapı görüyorum ama bir yanına gidelim bakalım ne göreceğiz orada. Müthiş bir doğa harikası arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Bildiğiniz kanyon. Gerçekten müthiş bir yer.
Şimdi bahsettikleri köprü bu galiba. Zaten köprüden bir şey <laughs> kalmamış burada. Sayın Cumhurbaşkanımız görsün diyor ama <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımız ta nerelere yetişecek? Yani burası da artık bilmiyorum muhtarın işi mi, köy işlerin işi mi ne bu köprü? Ama çok güzel bir ortam gerçekten. Çok güzel bir yer.
Birisine, vallahi birisine benzettim. Birisine benzettim de onun için şaşa kaldım. <laughs> Ya dostlar bir anlık böyle Allah Allah diyorum, bu çocuğun burada ne işi var? Bopfingen'de bizim kardeşim var. Vallahi o bu kadar benzer. Çok benzettim ona. Biraz şöyle bir eski kilolu hali <laughs> ama o değilmiş. Arkadaşlar bu güler yüzlü köyde yine iki tane güler yüzlü insana denk geldim. Yine güzel bir sohbet oldu. İzerlon'da çocukları varmış.
Bir ol.
Evet.
Onlara selam söylemek istiyorlar. Ama bir kere bir gülün şöyle güzel. <laughs>
Almanya'da bulunan
Bir Olcan.
Tamam.
oğlum Birolcan'a selam ediyorum.
Kızım Ayşe'ye.
Aleyküm selam.
Gelinim.
Niye çeksin deri yaşa?
Siz de Allah'a emanet olun.
Hangi deri?
Bu camiyi falan hep çek ya.
Hep çek camiyi.
Camiyi çektim zaten.
Ha iyi.
Çektin değil mi?
Çektim.
Tamam.
Hadi güle güle.
Devam ediyorum daha.
Oldu.
<laughs>
Güle güle, hayırlı yolculuk.
Görüşürüz.
Nihat Yavuz YouTube.
Sizin tavukları döner çektim.
Tamam.
Nihat Yavuz.
Vallahi bayağı büyük bir köy. Şimdi o taraftan doğru geldim. Caminin etrafından şimdi buradan doğru gideceğim. Yani bayağı da bir uzun video olacak galiba ama yani o kadar cana yakın insanlar ki gerçekten bırakamıyorum. Gerçekten güzel bir köy. İnsanlara da güzel. Şimdi böyle gezmeye devam ediyoruz. Yine farklı bir mahallesi, farklı bir caddesi. Vallahi burada abim tutmuş mısır mı pişiriyor, keşkek mi pişiriyor.
Pekmez yapıyoruz.
Vallahi bak lan iyi denk geldi ha.
<laughs> Selam.
Selamünaleyküm abim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya bu köyde hep böyle güler yüzlü insanlar var.
Hepsi tabii canım.
Vallahi billahi bak. <laughs> Dur şunu.
Ne yapıyorsun sorma sahibi olmaz sen.
Evet abimiz şimdi dedim ya burada pekmez yapıyor. Abi ne pekmezi bu?
Uyustu armudu pekmezi.
Armut.
Tatlı armudu pekmezi.
Armut. Bizim ben armutçuk diye bir şey biliyorum, o mu?
Küçük olur bunların armudu.
Ha aynen aynen, bizde armutçuk diyorlardı buna.
Aha. Ha.
Çok lezzetli olur değil mi?
Evet.
Bana da bir kavanoz gönderirsin artık Çayköy'üne.
İnşallah. İnşallah. Sen Çayköy'ünden misin?
He? <laughs> Ne zaman <laughs> pişer bu?
<laughs> Geceye doğru iner bu. Yaz sonrası.
Almaya gelirim bak buraya.
İnşallah.
<laughs> Oldu bak.
<laughs> Oldu.
Arkadaşlar duydunuz bak, sesini aldım.
Hadi.
Bundan kaç kavanoz çıkar?
Vallahi bilemiyoruz ki onu ben. <laughs>
Normalde mesela ne kadar çıkıyor? Bana bir kavanoz düşer mi yani?
Düşer canım o.
<laughs> Tamam o zaman ben geliyorum.
<laughs> Oldu.
Burada yine bir ahşap ev var. Biraz bir tadilattan geçmiş. Yanındaki çatısı çökmüş. Oturan kimse yok. Yine bu cadde bakalım bizi nereye getirecek? Çıkmaz sokak mı? Yoksa devam ediyor mu? Yani bayağı güzel, derli toplu bir köy. Yani öteki gezdiğim köyler gibi dağınık değil. Güzel, hoşuma gitti. Gezmesi daha kolay. Bu ne ya? Vallahi bir hayvan kellesi, iskeleti kalmış. Aman Allah'ım, yavrularıyla beraber, civcivlerle. Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Ne bu güzellik ya Rabbim. Yukarıda bir aile mezarlığı var. Bir aile mezarlığı da burada var. Evet, burası da bu caddenin sonu. Burada gezerken böyle bir araya girdim arkadaşlar. Böyle güzel bir düzlük önüme geldi. Burası harmanlıka benziyor galiba. Burada kesin eskiden harman yapıyorlardı. Aha, ben buradan devam gidebilirim sanmıştım ama buradan doğru geldim. Burada da yol bitiyor. Burası da o aşağıdan gösterdiğim aile mezarlığı vardı. Oraya giriyor. Yani mecbur geri yürümem gerekecek.
Vallahi burası da çıkmaz sokak. Buradan da geri yürümem gerekecek. Vallahi bu köyün suyu bol. Buz gibi bir su arkadaşlar. Buraya da güzel bir ev yapmışlar. Model olarak da sanki böyle Safranbolu evlerine benzetmişler. Öyle bir model vermişler. Rengi de hoş. MK, bu da bir İzerlon plakalı abimiz. Şimdi dostlar, hareket ettiğim yere aşağı yukarı geldim. Araba yukarıda parkta görüyorsunuz. Buradan doğru yürümeye başladım. Komple aşağıdaki köyleri, mahalleleri dolaştım. Aşağıdan doğru da buradan yukarı geldim. Artık bu köyde gezecek bir yer kalmadı. Şimdi ben arabama gidiyorum arkadaşlar. Dostlar, şimdilik buraya kadar bayağı bir uzak bir köydü. Eski Ayandun köyü. Şimdi hem araba kullanıyorum hem şöyle size hani geri de göstereyim istedim. Yani böyle bayağı bir dağların arasından aşağı yukarı bir 15-20 kilometre buraya köye geldim. İnsanlar gerçekten çok cana yakındı, çok güler yüzlüydü. Hepsine misafirperverlikleri için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani gerçekten en azından yolları asfalt, bazı yerler bayağı bir yıpranmış ama çoğu böyle asfalt. Yani böyle gördüğünüz gibi dere, çukur. Böyle dolaşa dolaşa geldim. Köyü de bulana kadar zaten bir yarım saat dolaştım. Çok dağınık bir köy. Yani ismi Dilekli diye koymuşlar. Eski ismiyle Kalasa'ymış orası. 5 tane büyük köyden, yani 5 tane büyük mahalleden oluşuyor. Hepsi de çok dağınık. Aslında hepsi tek tek bir köy ama tek muhtarlığa bağlı bir yermiş. Neyse ama benim için de güzel bir gezi oldu. Güzel bir köy gezisi oldu. Güzel insanlarla tanıştım.
Şimdi neredeyim vallahi de bilmiyorum. Aynen gördüğünüz gibi böyle köylerin arasından devam ediyorum. Şöyle hem dedim kapanış konuşmasını yapayım, hem size geldiğim yerleri göstereyim arkadaşlar. Yani yolları görüyorsunuz. Bazı yerler iyi, bazı yerlerde yani burasını gördüğünüz gibi, yani bizim bu yörenin yolları maalesef hep böyle arkadaşlar. Yani tangır tungur böyle geri gidiyorum. Ha şimdi bir tepeden aşağı ineceğim. Ondan sonra yine bir tepe yukarı çıkacağım. Evet dostlar. Sanırım bu kadar yeter. Ta ben tepe aşağı ineceğim. Yukarı da çıkacağım yine. Şimdilik hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.